Efendim, Kardeş Eli İnsani Yardım Derneği olarak Asya'dayız, Bangladeş'teyiz. Cemalpur şehrine yaklaşık beş saat uzaklıktaki Bani Pakurya köyündeyiz ve burada bir yetimhanedeyiz. Sizlerin desteğiyle hazırladığımız yetim sofrasını dağıtacağız. Bunun içerisinde eti, pilavı, salatası olacak şekilde her çocuğumuza ayrı ayrı verecek şekilde düzenledik, organizasyonumuzu yaptık. Destek olan, yardımı olan herkese, tüm bağışçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Aslında hepimizin amacı tek, kalbi birdir. İyilik bizi sevgiyle birleştirir. Ramazan niyettir. Kardeş Eli Derneği dört yüz kırk dört kırk dört kırk altı.